Genital P R P ben de uygulamaya başladım. En fazla sorulan sorulardan biri artık genital P R P. Genital P R P'yi kimlere uyguluyorum? Kendi vakalarımda, hastalarımda da genital P R P'den çok ciddi fayda görenler var. Menopoza girmiş, yani vajinal kuruluğu olanlar, İlişkide ciddi sorunlar yaşıyorlar bu e, hanımlarımız. İkinci uyguladığım grup geçmeyen enfeksiyonlar. Yani tekrarlayan mantar, tedavi veriyoruz, tekrarlıyor, tedavi veriyoruz, tekrarlıyor. İşte o zaman genital P R P'den çok fayda görüyorum. Kadının, kişinin kendinden alınan kandan elde edilen bu P R P materyali, kök hücreler o bölgeye enjekte ediyoruz ve dokunun gençleşmesini sağlıyor. Dolayısıyla genital P R P çok güzel bir yöntem, çok kolay bir yöntem, hiçbir yan etkisi yok. Lütfen cinsel ilişkide sorunlarınız varsa, tekrarlayan enfeksiyonlarınız varsa hiç gereksiz bunları çekmeyin. Mutlaka bizlere başvurun. Teşekkür ederim.